Bodrum Kent Konseyi köyler için bir kez daha harekete geçti. Birkaç ay önce köylüleri yeni yasal düzenlemeler hakkında bilgilendirmek amacıyla büyük yürüyüş başlatan Kent Konseyi yeni projesiyle köylere ekonomik katkı sağlamayı hedefliyor. Bu amaçla Şubat ayında Bodrum'da ilk köy panayırı kurulacak. Nihai hedefse tüketiciyle üreticiyi buluşturmak. Büyükşehir yasasıyla mahalleye dönüştürülen Hal Kanunu ve Toprak Koruma Arazi Kullanımı yasasıyla üretim gücü tehlikeye giren köyler için bir kez daha harekete geçildi. Bodrum Kent Konseyi, Bodrum köylerinin üretimden gelen gücünü korumak için yeni bir proje başlattı. Kent Konseyi, yeni düzenlemelerle geçim kaynakları yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalan köyleri tüketicilerle buluşturacak. Projenin ilk aşamasında Bodrum'un yirmi köyünün katılımıyla bir köy panayırı düzenlenecek. İkinci aşamada ise başta Bodrum olmak üzere Muğla ve ilçelerinde tüketim kooperatifleri, köylerde ise üretim kooperatifleri kurulacak. Köy panayırı ve üretici tüketici kooperatifleri ile ilgili olarak köylerde bilgilendirme çalışması yirmi dokuz Aralık Pazar günü Kent Konseyi üyeleri tarafından başlatıldı. Bodrum Kent Konseyi ve Muğla Kent Konseyleri Birliği Başkanı Hamdi Topçuoğlu öncülüğündeki grup Çömlekçi Köyü'nü ziyaret etti. Burada köy muhtarı Mustafa Oral ve köylülerle bir araya gelen Kent Konseyi üyeleri Bodrum'da Şubat ayında düzenlenecek köy panayırı ile ilgili bilgi verdiler. Köylülerin beklentileri hakkında görüş alışverişinde bulundular. Köy panayırı projesine sıcak bakan Çömlekçi Köyü muhtarı ve köy sakinleri, biz ayda bir kez köyümüzde böyle bir etkinlik düzenlemek isteriz. Ancak bu tür organizasyonlarda belediyelerden de birilerini görmek istiyoruz dediler. Köylüler kaymakamlık tarafından gönderilen kümes ve ahırların köy dışına çıkarılması talimatı içeren yazıyla ilgili merak ettiklerini de sorma fırsatı buldular. İlçelerdeki pazar yerlerine girişleri de yasaklanan köylüler, biz ürettiğimiz ürünleri nerede satacağız? Bu konuda yardım istiyoruz şeklinde konuştu. Bodrum Kent Konseyi Başkanı Hamdi Topçuoğlu ise bu artık yasal bir düzenleme, bunu engelleyemeyiz. Ancak sizler için ilçelerde köy pazarı kurulması için girişimde bulunuyoruz dedi.
Bu incirin parasıyla, üzümün parasıyla, zeytinin parasıyla buradaki gördüğünüz dünyanın yedi harikasından biri olan mausoleum yapılmıştır.
Kent Konseyi Başkanı Hamdi Topçuoğlu, Büyükşehir Yasası, Hal ve Toprak Koruma Kullanım Kanunu'yla hakları ellerinden alınan köylüleri yeni düzenlemelere karşı korumak ve tarımsal üretimin durmasını engellemek amacıyla başlattıkları projede özellikle kadınlara büyük rol düştüğünü belirtti. Köylülerin tarımsal ve el emeği ürünlerini kurulacak panayırda tanıtmalarını amaçladıklarını anlatan Topçuoğlu, daha sonra Bodrum'un yirmi köyünde belirli aralıklarla panayırlar düzenlemeyi hedefliyoruz. Bu sayede köylülerimiz kendi değerlerini tanıtma ve ürettiklerini pazara çıkarma fırsatı bulacak. Daha sonra Büyükşehir yasasıyla pazar yerlerine giriş engellenen köylüler için köy pazarı kurma düşüncemiz var dedi.
Kent Konseyi Köy Meclisi kurucu üyesi Erman Aras da çalışmaları ile ilgili şunları söyledi. Köylümüzün para girdisi yeni düzenlemelerle adeta sıfırlanıyor. Operasyon başladı. Bu noktada köylünün pazar yerine girişi bile yasaklanacak. Bunun anlamı köylüye üretme, bizim verdiğimiz aylıkla geçinmeye çalış. Geçinemezsen toprağın evini satıp kente göç demektir. Biz bu fotoğrafı daha önceden gördük. Şimdi çözüm bulmaya çalışıyoruz. Üretici ile tüketiciyi karşı karşıya getirmek durumundayız. Köylünün ürünlerini satabileceği bir mekanizmaya ihtiyaç var. Bu aynı zamanda iç turizmin başlaması anlamına da gelecek diye konuştu. Mavi Yol Girişimi Sözcüsü Filiz Dizdar da köylerin köy olarak kalması gerektiğini belirterek, bizim misyonumuz bunu gerçekleştirmektir. Köy panayırlarının düzenlenmesi, insanların doğayla baş başa vakit geçirebileceği, doğal ürünleri satın alabileceği ortamları da yaratacak. Çocuklarımız doğayla tanışacak ifadelerini kullandı. Kent Konseyi'nin Çömlekçi Köyü ziyaretine Bodrum Denizciler Meclisi Başkanı Mustafa Demiröz'le E M O Bodrum Şube Başkanı İsmail Sever de katıldı. Grup daha sonra Çömlekçi'de Selva İşmen tarafından kurulan Seliya Çiftliği'ni gezdi. Kent Konseyi her hafta Bodrum'un bir başka köyüne giderek panayırla ilgili bilgilendirme toplantıları yapacak. Bu sırada Büyükşehir Yasası'yla birlikte köy kimliğinden çıkarılarak mahalleye dönüştürülen yerlerde operasyon başladı. Köylülerin ahır ve kümeslerini yerleşim alanlarının dışına taşımaları istendi. Bodrum İlçe Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü tarafından köy muhtarlarına iletilmek üzere hazırlanan resmi yazıda yerleşim alanına yakın bölgelerde hayvancılık yapılmasının umumi hıfzı sıha kararı gereğince yasaklandığı duyuruldu. Bodrum Kaymakamlığı aracılığıyla köy muhtarlarına gönderilen yazıda köylülerin ilçe merkezi, belde ve köylerdeki tüm ahır ve kümeslerini ivedi olarak kaldırmaları ve yerleşim alanlarının dışına taşımaları istendi. İlçe Tarım Müdürü Mehmet Ali Bahar imzasıyla köylere gönderilen yazıda hayvancılık faaliyetleri nedeniyle kaymakamlık makamına ve BİMER'e çok sayıda şikayet geldiği belirtildi.